Çapraz sorgu konseptine hoş geldin. Bu konseptte bazı sorular soruyoruz ve 60 saniye süre veriyoruz. Sen ateistin, Müslüman oldun. Seni ikna eden ispat neyse bize onu yap.
Yaratıcının Allah olduğunu nereden bileceğim? Ya Zeus veya Hristiyanların, Yahudilerin inandığı yaratıcı olamaz mı?
Madem öyle bütün dünyaya peygamberler gönderildi, Kur'an-ı Kerim'de neden sadece Orta Doğu'daki peygamberlerden bahsediliyor?
Kur'an'da bilimsel hatalar var diyorlar. Buna ne diyeceksin?
İslam birlik olmayı emrederken Müslümanlar arasında neden bu kadar çok fikir ayrılıkları var?
İslamiyet en uygun yönetim şekli ise İslamiyet neden geri kaldı?
Çapraz sorgu konseptine hoş geldin. Bu konseptte bazı sorular soruyoruz ve 60 saniye süre veriyoruz. Bu süre içerisinde de soruların cevaplanmasını bekliyoruz. Eğer hazırsanız başlayabiliriz.
Buyurun.
Eski hayatında ateist olduğunu biliyoruz. Bu sebeple sana ateistlerle alakalı bir soru soracağız. Ateistlerin en çok zorlandığı yaratılış argümanı nedir?
Çok sık tekrarlanması delilin düşüklüğü anlamına gelmez. Bir şeyin çok söyleniyor olması hatalı olduğu anlamına gelmez. Düzen argümanı çok güçlü bir argümandır ve üstünü kapatıp yok saymadığınız sürece çok ciddi bir argümandır ve zor durumda bırakır. Hani yok sayabilirsiniz, umursamayabilirsiniz, dalga geçebilirsiniz ama ciddi bir argümandır. Ben hakeza kendim en çok zorlandım. Anlam üzerinden yapılan şey, yani yaptığın, yaşadığın, söylediğin şeylerin ne anlamı var ateistsen şeklindeki argüman beni çok zorlamıştı. Yani beni İslam'a daha çok iten bu olmuştu. Bu ikisini ben daha çok düşünüyorum.
Sen ateistin, Müslüman oldun. Seni ikna eden ispat neyse bize onu yap.
Yani beni Müslüman yapan belki delili burada şey yapmak uzun olur. Haber inşası dediğimiz bir inşa metodu. Fakat beni ateizmden çıkaran şeyi anlatayım. Bir anlam olması gerektiğini düşünüyorum ben dünyada. Eğer düşünüyorsam, okuyorsam, yazıyorsam bir şeylerin anlamı olmalı ki bunları okuyorum, bir şeylerin anlamı olmalı ki bunları yazıyorum, bir şeylerin anlamı olmalı ki bunları konuşuyorum. Ve anlam dediğimiz şey nesnelere içkin değil. Bu ne demektir? Halı sahada maç yapmanın anlamı sahanın içinde değildir. Sahanın dışında bir anlamı vardır. Ya para kazanmaktır, ya keyif almaktır vesaire. Ama hepsi o sahanın dışındadır. Dünyanın anlamı da bu sahanın içinde olamaz. Anlam nesnelere içkin değildir. O yüzden bir ahiret veya bir devam olması lazım. Bu yüzden Nebi Aleyhisselam diyor ki lezzetleri yok eden ölümü sıkça hatırlayın. Devamı yoksa anlamı yok demektir dünyanın. Ve her nesnede aslında her olayda siz bunun anlamı nedir, bunun anlamı nedir, bunun anlamı nedir diye sorduğunuzda ateizmde şunu göreceksiniz. Hepsi ölümle yok olan bir anlam. Beni çok rahatsız ediyordu bu. Ve okuyan, yazan, düşünen bir insan olarak anlamsız bir yerde konuşmanın çok fuzuli olduğunu düşünüyorum. O yüzden dünyaya bir anlam inşa etmem gerektiğini, bir anlam varsaymam gerektiğini düşünüyordum. Bu şunu yaratıyor. Bir anlamın olmadığını düşündüğünüz ve deklare ettiğiniz bir yerde anlam varmış gibi davranıyor, anlam varmış gibi yaşıyorsunuz. İşe gidiyorsunuz, yani bunun bir anlamı varmış gibi yapıyorsunuz. Kitap yazıyorsunuz, bunun bir anlamı varmış gibi yapıyorsunuz. İnsanlarla tartışıyorsunuz ve bir anlamı varmış gibi tartışıyorsunuz.
Bunlar hep iç tutarsızlıktır. Ve iç tutarsızlık bir fikrin hatalı olduğunu gösterir. Beni en çok rahatsız eden şey bu iç tutarsızlıktı. O yüzden ateistliği bıraktım. Ha, bu direkt Müslüman yapar mı bu ayrı bir tartışma. Ama beni ateistlikten döndüren şey bu oldu.
Yaratıcının Allah olduğunu nereden bileceğim? Ya Zeus veya Hristiyanların, Yahudilerin inandığı yaratıcı olamaz mı?
Şimdi burada İslam'ı diğer dinlerden ayırırken birkaç tane şeyimiz var. Fark var. Birincisi biz istiyoruz ki yani haşa bu ilah tasavvuru, yani Allah dediğimiz ilah tasavvuru birincisi insana benzeyemez. İkincisi aciz bir varlık olamaz. Aciz bir varlık olursa bizim bütün felsefi sistemimizi kurabilmemiz için gene kadri mutlak bir yaratıcıya ihtiyacımız olacak. O zaman nedir? Bizim ilah tasavvurumuz tuvalete gidemez. İşte yemek yeme ihtiyacı olamaz. Mesela senin saydığın dinlerin bir kısmında ilah tasavvuru böyle. Hint dinlerinde, pagan dinlerde, Zeus'ta ve benzerinde. Burada antropomorfik dediğimiz insana benzer ve aciz bir varlık ilah olarak sunulduğu için bunlar zaten aklen bizim şeyimizde muhal denir. Yani imkansızdır. Böyle bir ilah tasavvuru olamaz. Bu bir. İkincisi Hristiyanlara geçtiğimizde de hakeza mesela Kur'an Hazreti İsa ve Meryem'e onların uluhiyet atfetmesini ele alırken diyor ki onlar yemek yiyordu. O ikisi yemek yiyordu. Yani yemek yemelerinden maksat bir yemek yemek zaten bir acziyettir. İkincisi yemek yemek tuvalete gitmek demektir. O zaman biz tuvalete giden bir ilah tasavvuruna sahip olamayız. Kur'an'ın buradaki ilah tasavvuru bütün dinlerden farklıdır. Fakat bunun için biraz yaklaşmak gerekiyor. Yani resmi hiç göremeyeceğin mesafeden bakıp bu resimlerin hepsi birbirine benziyor. İşte Picasso'nun bir tablosu asılmış, yanında da Cinaliler asılmış. Ama sen o kadar uzak bir mesafedesin ki resimleri birbirinden ayırt edemiyorsun. Ve diyorsun ki hepsi aynı, işte tablo var orada. Öyle değil. Yaklaştığın zaman arada farklar var. Biraz yaklaştığın zaman bu söylenen ilah tasavvurlarıyla İslam'daki ilah tasavvuru arasındaki çok ciddi farkı görüyorsun.
Kur'an'da bilimsel hatalar var diyorlar. Buna ne diyeceksin?
Yani biraz teknik bir şey ama mantıktaki çelişki dediğimiz şey, mantıkta bizim Kur'an ve bilim arasında çelişki diyeceğimiz bir şey yok. Böyle bir şey olması lazım ki biz Kur'an'la bilim arasında çelişki var diyelim. Ben böyle bir örnek bilmiyorum. İddialar genelde boş. Ama velev ki diyelim ki bir Kur'an'la bilim arasında bir çelişki oldu. Bu bilimin %100 doğru olduğu anlamına gelmez. Çünkü bilim dediğimiz şey 19. yüzyıla kadar evrenin ezeli ve ebedi olduğuna inanıyordu. Fakat Big Bang çıktı. Yani bütün bilim insanları böyle inanıyordu. Fakat Big Bang çıktıktan sonra biz bunun yanlış olduğunu anladık. Diyelim ki Kur'an'da mesela böyle bir bilgi olsaydı ve bilimle çelişseydi bu Kur'an'ın hatalı olduğunu gösterir miydi? Göstermezdi. Veya diyelim ki Ptolemaios'un kozmolojisi, yani evren tasavvuru, kainat tasavvuru Newton'a kadar hakimdi. Ve Kur'an diyelim ki bu kainat tasavvuruyla çelişti. Kur'an'da bir hata olduğu anlamına mı gelir bu? Hayır. Bilimin zaten %100 doğruluk bir iddiası yok. Verdiğim iki örnekte olduğu gibi çelişki olsaydı bu bizim dinden çıkmamız için sebep olmazdı hemen. Çünkü bunlar tamamen bütün bilim adamlarının kabul ettiği teoremlerdi. O yüzden toparlayacak olursak ben Kur'an ve bilim arasında bir çelişki bilmiyorum. Şu an elimizdeki bilimsel bilgimizle bir çelişkisini bilmiyorum. Fakat olsaydı bu bile bu Kur'an'ın hatalı olduğu anlamına direkt gelmezdi sanılanın aksine.
Duyduğumuz peygamberlerin neredeyse tamamı Orta Doğu'dan geldiği görünüyor. Orta Doğu dışında insanlar yaşamıyor mu da oralara peygamberler gelmemiş?
Şimdi birincisi bu İslam'ın anlatısıyla çok uyumlu bir bilgi değil. İslam şöyle anlatıyor. Biz her yere peygamber gönderdik ve her bölgeye peygamber gittiğini biliyoruz. İslami öğreti böyle. Ve haricen bugün modern dinler tarihinde de biz her coğrafyada dinler arasında ortak özellikler görüyoruz. Aborjinlerden Mayalara kadar, Mayalardan İskandinav ülkelerine, İskandinav ülkelerinden Türk coğrafyasına ve Orta Doğu'ya kadar bütün dinlerde benzer özellikler görüyoruz. Biz buralara peygamberler gittiğini İslam hiç anlatmasaydı bile buradan anlardık.
Madem öyle bütün dünyaya peygamberler gönderildi, Kur'an-ı Kerim'de neden sadece Orta Doğu'daki peygamberlerden bahsediliyor?
Burada İslam'ın eğitim metodunu biraz anlamak lazım. Bu Kur'an dediğimiz kitap geldiğinde Peygamber aleyhisselam ve onun bütün sahabesini eğiterek fiili bir örneklikle İslam'ın gelişmesini istedi. O yüzden biz bugün Müslümanlar olarak o fiili örnekliğe hep başvuruyoruz. O zaman toplumu eğitme hedefinde olan bir kitabın o toplumu bildiği örnekleri vermesi gerekir. Mesela 1700 yılında Türkiye coğrafyasına bir peygamber gelmiş olsaydı, onun Amerika'daki veya İngiltere'deki veya Çin'deki bir peygamberden bahsetmesi çok anormal olurdu. Çünkü Türkiye'deki insanlar o peygamberleri bilmezdi. O yüzden Türkiye'ye gelip Türkiye'yi eğitmesini beklediğimiz bir peygamberin onların bildiği peygamberlerden örnek vermesi gerekirdi. O yüzden Kur'an da ilk muhataplarının tanıdığı, bildiği peygamberleri örnek vererek o toplumu eğitmiştir. Biz de elhamdülillah onların aldığı eğitimden nasipleniyoruz.
Binlerce din ve inanç var. İslam'ın bunların arasından en doğru veyahut gerçek doğru olduğunu nasıl anlayabiliriz? Mesela Hristiyanlık dininin 2 milyar mensubu var. Bu onun çok da yanlış bir şey olmadığına delil olamaz mı?
Olmaz. Sayılar bir şeyleri ispatlamakta bir anlam ifade etmezler. Hak kelle sayısına bağlı değildir. Şimdi Hristiyanlık örneği üzerinden konuşalım. Bütün dinler üzerinden burada hızlıca konuşmak çok kolay olmayabilir ama mesela Hristiyanlığın tanrı tasavvuru nasıldır? Bir teslis diyorlar. Ne demek teslis? Baba, oğul, kutsal ruh. Üç ilahtır bu diyorsun. Hayır diyorlar ki bu üçü bir ilahtır. Bir ilahtır diyorsun. Hayır, üçü ayrı ayrı. Şimdi bir eşittir üç önermesine inanman gerekiyor Hristiyan olman için. Bu İslam'a göre çok daha zayıf bir inanç. İki, Tanrı tasavvurları, yani Hazreti İsa'ya uluhiyet atfettikleri için yiyen, içen, eziyet gören, cana acıyan bir Tanrı tasavvuru. Bu İslam'ın Tanrı tasavvuruyla aynı değil. Mesela kutsal kitaplarına baktığınızda Luka diyor ki Meryem Aleyhisselam'la Cebrail konuştu. Ben de diyorum ki Luka bunu nereden biliyor? Yani Luka kimdir, bunu nereden biliyor? Luka'nın kim olduğunu bilmiyorlar. Nerede yaşadığını bilmiyorlar. Babasının, annesinin adını bilmiyorlar. Çocuklarının adını bilmiyorlar. Kimsenin tanımadığı bir insanın Allah'tan vahiy alıp Meryem Aleyhisselam'la Cebrail'in konuşmasını bildiğini iddia ediyorlar. Bu Kur'an'dan çok farklı bir kitap tipidir. Benim Hristiyan olmam için yaşantısına dair hiç haberimin olmadığı Markos, Matta, Luka ve Yuhanna'nın peygamberliğine inanmam gerekiyor. Ama ben bunların nerede yaşadıklarını bile bilmiyorum. Bunların hiçbirisinin dili Hazreti İsa'nın diliyle aynı değil. Hepsinin İncil'leri Yunanca. Ama Hazreti İsa Aramice konuşuyordu. Bu din yapısıyla Kur'an'ın din yapısı eşit görülemez. Kelle sayısı istediği kadar olsun.
Peki anladım, Hristiyanlık hak değil. Fakat bu İslam'ın hak olduğunu ispat eder mi?
Tabii ki İslam'ın hak olduğunu bu şekilde ispat etmezsin. İslam bundan farklı bir dindir. İslam bu sayılan dinlerden, örnek verilen dinlerden çok daha başka bir dindir. Ve o yüzden biz şöyle anlatıyoruz. Dinler ikiye ayrılır diyoruz. İslam ve diğerleri. Diğerlerinin tamamı pagan özellikler, putperest özellikler gösterir. Bu çok daha uzun anlatılabilecek bir mesele.
Peki bize İslam'ın hak olduğunu ispat edebilir misin?
Yani çok fazla delil sunulabilir bununla ilgili fakat çok kısa bir atıf yapabilirim ancak. Rum suresinde mesela ayet-i celle ilk 5-6 ayette Rumlarla Sasaniler savaş yapıyorlar. Yani o dönemki Bizans ve bizim Pers diye bildiğimiz coğrafyadaki insanlar. Ve Bizans çok ağır bir şekilde mağlubiyet alıyor. İstanbul kuşatma altına geliyor. Ve bu aralıkta İstanbul kuşatma altındayken Kur'an diyor ki 3 ila 10 yıl içerisinde Rumlar galip gelecektir. Ve bu dönemin coğrafyasını ben aslında bir video çektim ve Hristiyan kaynaklardan gösterdim. Yani İngiliz tarihçilerden, Alman tarihçilerden gösterdim. Hiç kimsenin ihtimal veremeyeceği bir tahmin bu. Ve onlar bizatihi söylüyorlar Muhammed'in bunu haber vermesi imkansızdır diye. Çok takılan videoma bakabilir. Orada kitapları göstererek okudum içinden. Ve bu sürenin içinde gerçekten Rumlar galip geliyorlar. Burada aslında pek çok mucize var. Birincisi Muhammed Aleyhisselam gibi nübüvvet iddiasıyla ortada olan bir insanın bütün karizmasını ortaya koyarak her şeyi riske atması aslında çok olay tahmin edilir olsa bile bir nübüvvet delilidir. Bunun dışında daha önce anlattım ben. Bizans kralının tiniyet değişikliği var. Yani 32 yıllık saltanatının 26 yılı boyunca hiç savaşmamış, uyuşuk, mıymıy bir adam Nebi Aleyhisselam'ın o nübüvvetini ispatlayacağı 6 yılda bir cengavere dönüşüyor. Sezar'la kıyaslanır, Hannibal'la kıyaslanır bir hale dönüşüyor bu arada. Ve bu aynı süreç içerisinde İstanbul kuşatma altında ve Bizans'tan daha güçlü iki ordu kuşatıyor. Birisi Sasani ordusu, diğeri Avarların ordusu. Ve Bizans ikisinden de güçlü değil. Buna rağmen orada saltanat değişikliği oluyor. Bu adam şaşırtıcı bir şekilde bir anda bir cengavere dönüşüyor ve Pers ordusunu başkentlerine kadar kovacak şekilde bir başarı gösteriyorlar. Bunu mesela hem Susan Wise Brower hem Edward Gibbon, İngiliz tarihçi, uzun uzun anlatıyorlar ve bunun imkansız bir dönüşüm olduğunu vesaire tasvir ediyorlar. Hatta bu sürede Bizans kralı Bizans'taki altınları vesaire kaçırmaya çalışıyor gemilerle. Son anda yakalanıyor. Yani gemilere bindirmiş altınları, bir gemi batmış, sahile vurmuş, öyle anlaşılıyor kaçmaya çalıştı. Yani Bizans kralı bile Bizans'a şans vermiyor. Ama Nebi Aleyhisselam bunu tahmin ediyor. Bunu kendisinin tahmin ettiğini düşünmek bile saçma. Kendisi tahmin ediyor olsa bunu söylemez insan. Bütün karizmasını ortaya atıp hem de yıl vererek. 3 ila 10 yıl diye. Kur'an'da bizatihi yazıyor bu. Bu kafi bir delildir aslında bakmak isteyene. Bunun gibi çok fazla delil sayılabilir. Ben bunu anlatırken Edward Gibbon, İngiliz tarihçiyi kullandım. Susan Wise'ın kitabını kullandım. Türkçe'de tercümeleri var bunların ama hiçbirisi Müslüman değil. Ve haricen Umberto Eco'nun Orta Çağ tarihini kullandım. Onlar da bu değişimin büyüklüğünü kendileri bizatihi sayfa sayfa göstererek ne kadar anormal bir tahmin olduğunu, tabii onlar için tahmin, bizim için vahiy, Ortaya koyuyorlar. Bu sadece bizim iddia ettiğimiz bir şey değil.
İslamiyet en uygun yönetim şekli ise İslamiyet neden geri kaldı?
İslamiyet geri kalmadı, İslam ümmeti geri kaldı. Burada aslında İslam'a bir tenkit yöneltilmeye çalışıyorsa bir kitabın öngördüğü bir şeyden dolayı ona tenkit edilmesi. İslam'ın Müslümanlar her zaman galip gelecektir diye bir iddiası yok. Hatta bilakis İslam dediğimiz öğretinin Uhud gibi bir dönemi var. Mesela Uhud döneminde inen ayet-i cellede ne diyor? Aynı tam Uhud savaşı için iniyor bu ayet. Size bir yara dokunduysa onlara da bir yara dokundu. Ve tilkel eyyâmu nudaviluhâ beynen nâs diyor. Biz insanlar arasında bu galibiyet günlerini evirip çeviririz. Yani aslında bu ayetin tecellisini yaşıyoruz. Biz Müslüman olduğumuzda her zaman galip geleceğiz gibi bir vaatle karşılaşmadık. Bugün böyle bir durum yaşıyoruz ve bugünü de döneceğine inanıyoruz. Yani bunu insanların kusurlarına, çağın değişimlerine ve benzerine bağlayabiliriz ama buradan direkt İslam'ın kendisine bir tenkit çıkmaz. Çünkü İslam zaten bunu öngörüyor. Yani Peygamber aleyhisselam gibi İslam'ın muhteşem uygulandığı bir örnekte bile biz yenilgi görüyoruz. Çünkü bunu yaşayacağız hayatımızda. Allah peygamberini de böyle göndermiş ve Uhud yaşatmış ona. Ben de derim ki o zaman biz Uhud yaşayabiliriz. Kendi kusurumuz varsa bunları düzeltiriz ama kusur olmasa bile Müslümanlar yenilebilirler. Ve hatta Kur'an'ın bizatihi kendisi Mekkeli müşrikler refah iddiasında, zenginlik iddiasında ve biz zenginsek, refah içindeysek Allah bizi seviyor olmalı iddiasını sürekli tenkit eden bir kitap. Yani Kur'an için refah içinde olmak ya da fakir olmak bir hidayet göstergesi değil. Kur'an bizatihi bütün surelerinde bu iddiayı reddeden bir kitap.
İslam birlik olmayı emrederken Müslümanlar arasında neden bu kadar çok fikir ayrılıkları var?
Birkaç sınıfa ayırarak buna cevap verilebilir. Birincisi, Müslümanlar arasındaki fikir ayrılıkları çok kabartılı görünüyorlar. Aslında Müslümanlar çok fazla şeyde müttefikler. Müttefik olduklarına dikkat edilmeyip sadece ayrıldıkları noktalara dikkat ettiğimiz için bu ayrılıklar çok büyükmüş gibi görünüyor. Aslında sürekli ağrısına dikkat eden bir adamın ağrısını çok büyük görmesi gibi. İkincisi, ayrılık dediğimiz şeylerin olması gayet makul çünkü insan denen şey böyle bir varlık. Yani herkesin aynı şeyi anlaması mümkün değil ve herkes aynı şeyi anlıyorsa orada bir baskı var demektir. Aslında İslam çok ciddi bir fikir hürriyeti tanıdığı için farklı anlamaya müsaade ediyor. Mesela Hristiyanlıkta veya diğer dinlerde pek görülmeyen bir unsur bu.
Yani şöyle sorayım, hak olan bir davanın tek fikir üzerine sabit olması gerekmez miydi?
Şimdi bunu nasıl sağlamaya çalıştığınızı bir düşünün. Yani insanların tek fikir üzere olması için. Siz bir ayetten bir şey anladınız. Ben de başka bir şey anladım. Ve bu aslında meşru dairenin içinde. İkimiz de sapkın yapmayacak bir şey diyelim İslami bakışta. Sizle benim aynı fikirde olmam için ne yapmamız lazım? Ya beni ikna edeceksiniz, ben ikna olmuyorsam bana baskı uygulayacaksınız. İslam'da bu baskı yasaktır. O yüzden ikna olunmadığında farklı fikrin olması çok doğal. Aslında bu fikir hürriyetidir. Yani burada tenkit edilmeye çalışılan şey bir fikir hürriyetine dönüşüyor bir yerde. Mesela şöyle bir soru soruluyor mu? Neden komünistlerin hepsi komünizm hakkında aynı fikirde değil? Aynı fikirde değiller çünkü orada farklı farklı insanlar ve başka başka şeyler düşünüyorlar.
Fikir ayrılıklarına izin veriyorsa birlik olmayı niye emrediyor o zaman?
İşte İslam şöyle bir güzel bir fikir. Fikir ayrılığına rağmen birlik olma gibi bir unsur var. Yani belli bir müşterekte buluşup üzerindeki fikir ayrılıklarını doğal görme gibi bir olgu var. Mesela Şafii mezhebindeki birisinin Hanefi mezhebindeki birisiyle kardeş olmasını sağlıyor fikir ayrılığına rağmen. Aslında bu çok güzel bir kardeşlik tesisi. Farklı düşünen insanların da birbiriyle kardeş olabilmesini sağlıyor. Fikir ayrılığı var diye birlik yok olmuyor. Müşterek bir zeminde buluşuyor Müslümanlar. Bir temel kabuller üzerinde işte Allah inancı, ahiret inancı, Allah'ın birliği sıfatları ve benzeri inançlarda bir müşterek üzerinde buluşup bir kardeşlik tesis ediyorlar. Ve fikir hürriyeti sayesinde de farklı farklı düşünerek birbirlerini geliştirebiliyorlar. Bu sebeple Allah Teala buna müsaade etmiştir. Aslında buna müsaade edilmemesi çok büyük problem. Çünkü buna müsaade edilmediğinde kanon metinler, yani kanonlaşan ve yukarıdan dikte edilen, mesela kilise tarafından dikte edilen, ruhban sınıf tarafından dikte edilen ve herkesin aynısını söylemek zorunda olduğu konsil kararları gibi şeyler olması lazım. Bunların İslam'da olmaması bir nimettir.
Sorularımıza cevap verdiğin için teşekkür ederiz. Sözler Köşkü'ne geldiğin için ayrıca teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbet, muhabbet oldu. Tekrar tekrar teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Bana dalağı gevşek ha. Güldürsem güldürürüm, format perişan olur.
Bu öyle abi. Ben öyleyim abi.
Evet, dalağı gevşek ya.
Ben sabaha kadar gülerim orada.
<laughs> Kurgu.
Yapma abi.
Ama buna bayağı güleceğim ya. Evde de güleceğim yani.
Kur'an'da bilimsel hatalar var diyorlar. Buna ne diyeceksin? <laughs> Çok güzel.
<laughs> Kırarım bir tarafını.
Sen ne diyorsun lan oğlum? Bak burada misafirimiz gelmiş.
Fikirtepe çocuğuyuz.
Biraz sağa gelir misin abi? Kendin sağına.
Bana mı sağ?
Aha.
Ben de simetri hastalığı var, aynaya bakamıyorum diye. <laughs>
Sözler Köşkü'ne seni bekleriz. Buraya kadar geldin, zahmet ettin. Ondan sonra Allah senden razı olsun. Yani Allah tuttuğunu alsın. <laughs>